Aile ve Sosyal Sorumluluk Bakanı Fatma Şahin, engellilerin en önemli talebinin istihdam olduğunu belirterek bu konuda sadece onlara özel bir sınav sistemini hayata geçirdiklerini söyledi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, İstanbul'da düzenlenen İşitme Engellilerin Erken Tanısı, Teknolojik Gelişmeler ve Entegrasyon konulu toplantıya katıldı.
Temelde baktığınız zaman her bir engellinin evden alınıp sınav yerine getirilmesine kadar yerel yönetimlerle, valilerimizle bakanlığımız birebir çalıştı. Geldiğimiz noktada 61 engellimiz bu sınava başvurdu. 7500'ü işitme engelliler. İşitme engellileri kendi içinde sınav yapmayı başardık. Bu önemli bir başarıdır. Kalkınmanın esas unsuru sizlersiniz. 2023 vizyonu sizlerle geçiyor. Kulağında sorunu olan arkadaşımın gözü görüyor. Beyni benden daha iyi çalışıyor. Bedensel olarak hiçbir sorunu yok. Birçok şeyi yapabilecek durumda. Ama önce buna inanmamız gerekiyordu.